Gayrimenkullerin 5 yıl içinde elden çıkarılmasında gelir vergisi beyanı. Birinci gelir vergisinin konusu ve unsurları. Gelir Vergisi Kanununda gelir, bir gerçek kişinin bir takvim yılı içinde elde ettiği kazanç ve iratların safi tutarı olarak tanımlanmıştır. Aynı kanunda gelirin hangi tür kazanç ve iratlardan oluştuğuna yer verilmiştir. Gerçek kişilerin sahip oldukları gayrimenkulleri elden çıkarmalarından doğan kazancın niteliği ve vergilendirilmesi hakkında, Gelir Vergisi Kanunu'nda ticari kazanç ve diğer kazanç ve iratlar olmak üzere iki ayrı gelir türünde düzenlemeye yer verilmiştir. Ticari kazanç. Her türlü ticari ve sınai faaliyetten doğan kazançtır. Ticari kazancı belirleyen temel unsur faaliyetin sermaye ve emekten oluşan bir organizasyona dayanması ve bu organizasyonun işlemlerindeki devamlılıktır. Gelir Vergisi Kanunu'nda gayrimenkullerin alım satımı ve inşa işleriyle devamlı olarak uğraşanların bu işlerden elde ettikleri kazançların ticari kazanç olarak vergilendirileceği belirtilmiştir. Ayrıca, satın alınan veya trampa suretiyle iktisap olunan arazinin iktisap tarihinden itibaren 5 yıl içinde parsellenerek bu müddet içinde veya daha sonraki yıllarda kısmen veya tamamen satılmasından elde edilen kazançlar da ticari kazanç sayılır. Diğer kazanç ve iratlar. Belirli kaynaklara bağlanması mümkün olmayan, belirli dönemlerde, periyodik olarak, meydana gelmeyen, devamlı değil arızı olan ve çoğu zaman bir teşebbüs sonucu olmaksızın, kişilerin bazı mal varlıklarında kendiliğinden meydana gelen kazanç ve iratlardır. Bu gelir türünü diğerlerinden ayıran en önemli özellik, genel olarak devamlılık göstermeyen gelirlerin bu kapsamda değerlendirilmiş olmasıdır. Diğer kazanç ve iratlar, değer artışı kazançları ve arızi kazançlar olmak üzere iki alt ayrıma tabi tutulmuştur. Gayrimenkul alım-satım işlerinde ticari kazanç değer artışı kazancı ayrımını belirleyen unsurlar. Gayrimenkullerin elden çıkarılmalarından doğan kazancın değer artışı kazancı olarak mı yoksa ticari kazanç olarak mı vergilendirilmesi gerektiğine ilişkin açıklamalar aşağıda belirtilmiştir. Bir faaliyetteki devamlılık. Gayrimenkul alım-satım işleri devamlı olarak bir meslek halinde sürdürülüyorsa elde edilen kazanç ticari kazançtır. Burada devamlılık unsurunu belirleyen en belirleyici ölçüt, kazanç doğuran işlem sayısındaki çokluktur. İşlem sayısındaki çokluk gayrimenkullerin aynı takvim yılı içerisinde birden fazla veya takip eden birden fazla takvim yılında art arda satılmış olmasına göre belirlenir.
Satışın hangi amaçla yapıldığı. Alım-satım işlemlerinin birden fazla olması halinde, gayrimenkul alım-satımı kazanç elde etmek için yapılıyorsa söz konusu alım-satım işlemi ticari kazanç kapsamında değerlendirilir. Gayrimenkul alım-satımında ticari bir amaç yoksa şahsi ihtiyacın karşılanması amacıyla yapılıyorsa elde edilen kazanç, değer artışı kazancı olarak değerlendirilir. Ticari bir organizasyonun varlığı. İş yeri açılması, işçi çalıştırılması, ticaret siciline kayıt olunması ve durumlarda ticari bir organizasyonun var olduğu kabul edilmektedir. Gayrimenkul alım-satımı, şekli ve maddi şartları ile kurulmuş bir ticari organizasyon içinde yapılıyorsa elde edilen kazanç ticari kazançtır. Ticari organizasyonun şekli ve maddi unsurlarının açıkça belli olmadığı hallerde ise kazanç türü, faaliyetteki devamlılık ve satışın hangi amaçla yapıldığı unsurlarına göre tespit edilir. Gayrimenkul alım-satım işlemi ticari kazanç hükümleri kapsamında değilse, elde edilen kazanç, değer artışı kazancı hükümlerine göre tespit edilir. Birinci değer artışı kazancının konusu ve vergilendirilmesi. Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 80. maddesinin 1. fıkrasının 6 numaralı bendi uyarınca, ivazsız iktisap edilenler hariç, anılan kanunun 70. maddesinin 1. fıkrasının 1, 2, 4 ve 7 numaralı bentlerinde sayılan ve aşağıda belirtilen mal ve hakların, iktisap tarihinden başlayarak 5, 5 yıl içerisinde elden çıkarılmasından doğan kazançlar, değer artışı kazancının konusunu oluşturmaktadır. Madde 1. Arazi, bina, maden suları, menba suları, madenler, taş ocakları, kum ve çakıl istihsal yerleri, tuğla ve kiremit harmanları, tuzlalar ve bunların mütemmim cüzileri ve teferruatı. Madde 2. Voli mahalleri ve dalyanlar. Madde 3. Gayrimenkul olarak tescil edilen haklar. Madde 4. Gemi ve gemi payları ile bilumum motorlu yükleme ve boşaltma vasıtaları. Elden çıkarmadan maksat, yukarıda yazılı mal ve hakların satılması, bir bedel karşılığında devir ve temliki, trampa edilmesi, takası, kamulaştırılması, devletleştirilmesi, ticaret şirketlerine sermaye olarak konulmasıdır. Ayrıca, gerçek usulde vergiye tabi çiftçilerin zirai üretimde kullandıkları gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan kazançlar da değer artışı kazancı olarak değerlendirilecektir. Gerçek kişilerin bir bedel karşılığı edindikleri gayrimenkullerin, konut, arsa, vb iktisap tarihinden başlayarak 5 yıl içinde elden çıkarılması halinde, elde edilen kazanç gelir vergisine tabidir. 5 yıllık sürenin hesabında takvim günü esas alınmaktadır.
Örnek 1, mükellef, A. 22 Ekim 2021 tarihinde 800.000 TL'ye satın almış olduğu gayrimenkulü, 13 Temmuz 2022 tarihinde 1.400.000 TL'ye satmıştır. Buna göre mükellef, söz konusu gayrimenkulü alış tarihinden itibaren 5 tam yıl geçmeden satmış olduğundan, elde ettiği kazanç değer artışı kazancı olarak vergiye tabi olacaktır. Söz konusu mal ve haklar ivazsız olarak iktisap edilmişse, bu mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançlar değer artışı kazancı olarak vergilendirilmeyecektir. Bunun dışında, iktisap şekli ne olursa olsun söz konusu mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançlar değer artışı kazancı olarak vergilendirilecektir. Örnek 2, mükellef, B. 15 Ağustos 2019 tarihinde kendisine miras yoluyla intikal eden apartman dairesini, 21 Kasım 2022 tarihinde satmıştır. Satışa konu apartman dairesinin ivazsız olarak, veraset yoluyla, intikal etmesi nedeniyle, mükellefin bu satıştan elde ettiği gelir, değer artışı kazancı olarak vergilendirilmeyecektir. İkinci safi değer artışının tespiti. Değer artışı kazancında vergilendirilecek kazanca, safi değer artışı denilmektedir. Değer artışında safi kazanç, elden çıkarma karşılığında alınan para ve ayınlarla, eşya, mal ve sağlanan ve para ile temsil edilebilen her türlü menfaatlerin tutarından. Madde 1. Elden çıkarılan mal ve hakların maliyet bedeli. Madde 2. Elden çıkarma dolayısıyla yapılan ve satıcının üzerinde kalan giderler ile ödenen vergi ve harçların düşülmesi suretiyle bulunmaktadır. Maliyet bedelinin tespit edilememesi halinde maliyet bedeli yerine, vergi usul kanunu hükümlerine göre takdir komisyonunca tespit edilecek bedel, kazancı bilanço veya işletme hesabı esasına göre tespit edilen işletmelerde ise, son bilançoda veya envanter kayıtlarında gösterilen değer esas alınır. 3. Endeksleme yapılması. Mal ve hakların elden çıkarılmasında iktisap bedeli, elden çıkarıldığı ay hariç olmak üzere Türkiye İstatistik Kurumu'nca belirlenen yurt içi üretici fiyat endeksi, YÜFE artış oranında artırılarak tespit edilir. Endekslemenin yapılabilmesi için artış oranının %10 veya üzerinde olması gerekmektedir. Örnek 3, mükellef C, 1 Kasım 2018 tarihinde 600.000 TL'ye satın almış olduğu gayrimenkulü 1 Şubat 2022 tarihinde 1.575.000 TL'ye satmıştır. Bu durumda söz konusu gayrimenkul 5 yıllık süre dolmadan elden çıkarıldığı için mükellef adına oluşacak değer artışı kazancı aşağıdaki gibi hesaplanacaktır. Örnekte, gayrimenkulün elden çıkarılması dolayısıyla yapılan ve yasal olarak indirilmesi mümkün olan giderler ile ödenen vergi ve harçlar dikkate alınmamıştır.
Gayrimenkulün iktisap tarihinden önceki ay olan Ekim 2018 döneminde UF 443,78, elden çıkarıldığı aydan önceki ay olan Ocak 2022 döneminde UF 1129,03 olarak gerçekleşmiştir. Bu durumda ilgili dönemde artış oranının %10'un üzerinde, 1129,03 443,78, 443,78 eksi 154, 41 olduğu görülmektedir. Dolayısıyla elden çıkarılan gayrimenkulün endekslenmiş maliyet bedeli, 600.000 eks, 1129,03 443,78, 1.526.472 Türk Lirası olarak dikkate alınacaktır. Gayrimenkulün alış bedeli 600.000 Türk Lirası. Gayrimenkulün satış bedeli 1.575.000 Türk Lirası. Gayrimenkulün endekslenmiş maliyet bedeli 600.000 eks, 1129,03, 443,78, 1.526.472, 1.526.472 Türk Lirası. Safi değer artış kazancı, 1.575.000, 1.526.472, 48.528 Türk Lirası. Vergiden istisna tutar 25.000 Türk Lirası. Vergiye tabi gelir matrahı, 48.528 25.000, 23.528 Türk Lirası. Hesaplanan gelir vergisi, 23.528 eksi %15, 3.529 Türk Lirası 20 kuruş. Damga vergisi 294 Türk Lirası 90 kuruş. Söz konusu gayrimenkulün 1 Şubat 2022 tarihinde elden çıkarılmasından doğan 2022 yılı değer artışı kazancı, 2023 yılının Mart ayında yıllık gelir vergisi beyannamesi ile beyan edilip, 2023 yılının Mart ve Temmuz aylarında iki eşit taksitte ödenecektir. Dördüncü gayrimenkullerin elden çıkarılmasında iktisap tarihinin belirlenmesi. Gayrimenkullerde iktisap, Türk Medeni Kanunu'nun 705. maddesi uyarınca, tapuya tescille gerçekleşmektedir. Buna göre, kat karşılığı müteahhide veya kooperatiflere verilen arsa karşılığında alınan gayrimenkuller dahil, iktisap edilen gayrimenkullerin elden çıkarılması halinde, değer artışı kazancının tespiti yönünden iktisap tarihi olarak, gayrimenkulün tapuya tescil edildiği tarih esas alınacaktır. Ancak, gayrimenkulün tapuya tescil tarihinden önce sahibinin fiilen kullanımına bırakıldığı bazı özel hallerde, iktisap tarihi olarak tapuya tescil tarihi yerine fiilen kullanıma bırakılma tarihinin kabul edilmesi gerekir.
Bu çerçevede konut yapı kooperatifleri, toplu konut idaresi veya diğer kişilerden gayrimenkulü fiilen kullanıma hazır şekilde teslim alanların, söz konusu gayrimenkulleri fiilen kullandıklarını, tahsis belgesi, teslim tutanakları, su, elektrik, telefon, doğalgaz faturaları ve benzeri belgelerle tevsik etmeleri halinde değer artışı kazancının tespiti yönünden fiilen kullanıma başladıkları tarih iktisap tarihi olarak kabul edilecektir. Gayrimenkulün ihale veya icra yoluyla alındığı durumlarda da fiilen kullanıma hazır şekilde teslim alındığının yukarıda sözü edilen belgelerle tevsik edilmesi şartıyla, tapu tescil işlemi olmasa dahi fiilen kullanıma bırakıldığı tarihin iktisap tarihi olarak kabul edilmesi gerekir. Gayrimenkulün elden çıkarılması halinde, değer artış kazancının hesaplanmasında iktisap tarihi olarak hangi tarihin esas alınacağına ilişkin ayrıntılı açıklamalar 76 seri Novlu Gelir Vergisi sirkülerinde yapılmıştır. Örnek 4, Mükellef, D, kooperatif üyeliği karşılığında iktisap ettiği gayrimenkulüne, 12 Mayıs 2020 tarihinde su, elektrik ve telefon bağlanması durumunda, bu tarihten itibaren fiilen kullanmaya başlamış ve bu durumu ilgili kurumlardan aldığı belgeler ile ispatlamıştır. Bu gayrimenkulün, mükellef adına tapu tescili, 20 Ekim 2022 tarihinde yapılmıştır. Buna göre, değer artışı kazancının tespiti açısından, 5 yıllık sürenin hesabında, gayrimenkulün fiilen kullanılmaya başlandığı 12 Mayıs 2020 tarihinin iktisap tarihi olarak esas alınması gerekir. 5.1 Cins tashihi yapılan gayrimenkuller ile kat karşılığı olarak müteahhit veya konut yapı kooperatiflerinden alınan gayrimenkullerin satılması halinde iktisap tarihinin belirlenmesi. Madde 1. Cins değişikliği, cins tashihi, bir taşınmaz malın cinsinin, yapısız iken yapılı veya yapılı iken yapısız hale, bağ, bahçe, tarla vb iken arsa, arazi iken, bağ, bahçe vb duruma dönüştürmek için paftasında ve tapu sicilinde yapılan işlem olarak tanımlanmıştır. Madde 2. Arazi vasfında iktisap edilen gayrimenkulün belediyelerce ifraz ve taksim işlemine tabi tutularak satılması halinde iktisap tarihi olarak arazinin iktisap edildiği tarih değil, belediyenin ifraz işlemi sonucu arsa vasfını kazanarak, cins tashihi yapıldığı tarihin esas alınması gerekir. Madde 3. Arsa olarak iktisap edilen gayrimenkul üzerine bina inşa edilmesi veya söz konusu gayrimenkulün kat karşılığı verilmesi sonucu alınan gayrimenkullerin tapuya tescili, cins tashihi sayılarak tapuya tescil tarihinin iktisap tarihi olarak kabul edilmesi gerekir.
Madde 4. Gayrimenkullerin ivazsız şekilde iktisap edilmesi değer artışı kazancının konusuna girmemektedir. Bu çerçevede ivazsız olarak iktisap edilen gayrimenkulün üzerine, sahibi tarafından inşa edilen veya kat karşılığı olarak alınan gayrimenkullerin, daha sonra elden çıkarılması halinde elde edilen gelir, değer artışı kazancı kapsamında değerlendirilmeyecektir. Örnek 5, mükellef, E.'nin 22 Mayıs 2013 tarihinde satın aldığı arsayı, 11 Mart 2020 tarihinde kat karşılığı olarak müteahhide vererek almış olduğu gayrimenkuller, 6 Temmuz 2022 tarihinde tapuya tescil edilmiştir. Kat karşılığı alınan gayrimenkuller yeni bir iktisap olarak kabul edilecek ve değer artışı kazancının tespitinde gayrimenkullerin tapuya tescil edildiği 6 Temmuz 2022 tarihi esas alınacaktır. Fiilen kullanımın tapu tescilinden önce gerçekleşmesi halinde ise bu tarihin esas alınması gerekir. Örnek 6, mükellef, F.'ye veraset yoluyla intikal eden iki katlı ahşap bina, yıkılıp yerine yeni bir bina yapılması ve bu yeni binadan kendisine bir adet daire verilmesi karşılığında, müteahhide verilmiştir. Mükellef, F, müteahhitten kat karşılığı aldığı bir adet daireyi teslim aldığı yıl içinde satmıştır. İvazsız olarak, veraset yoluyla iktisap edilen gayrimenkulün, cins tashihi yapılarak kat karşılığı verilmesi halinde, ivazsız iktisap edilme niteliği değişmeyeceğinden, gayrimenkulün satışından elde edilen gelir de değer artışı kazancına tabi olmayacaktır. 5. Değer artışı kazancının beyanı. Değer artışı kazançlarının beyan konusu edilip edilmeyeceği, elde edilen iradın istisna haddinin altında kalıp kalmadığına bağlıdır. Satışın yapıldığı yıl için belirlenen istisna tutarının altında kalan kazançlar için yıllık beyanname verilmeyecektir. İstisna haddini aşan tutarda gelir elde edilmesi halinde ise yıllık beyanname verilecek ve istisna tutarı beyan edilen gelirden düşülebilecektir. Gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan değer artışı kazancının, 2022 takvim yılı için 25.000 TL'si, 2023 yılı için istisna tutarı 55.000 Türk Lirası, gelir vergisinden istisnadır. Elde edilen değer artışı kazancının safi miktarının, açıklanan istisna sınırını aşması durumunda, elde edilen gelir, satışın yapıldığı yılı takip eden yılın 1-31 Mart tarihleri arasında yıllık gelir vergisi beyannamesi ile beyan edilecektir. Beyannameler. Madde 1. Hazır beyan sistemi aracılığıyla internet ortamında. Madde 2. Bağlı bulunulan, ikametgahın bulunduğu yer vergi dairesi, vergi dairesine kağıt ortamında.
Madde 3. 3568 sayılı kanun gereği elektronik beyanname gönderme aracılık yetkisi almış meslek mensupları ile elektronik beyanname aracılık sözleşmesi imzalanarak ek beyanname sisteminden verilebilir. Ayrıca mükelleflerin takvim yılı içinde. Madde 1. Memleketi terk etmesi halinde, memleketi terkten önceki 15 gün içinde. Madde 2. Ölümü halinde, ölüm tarihinden itibaren 4 ay içinde vefat eden kişi namına varislerce, yıllık gelir vergisi beyannamesi ile beyanda bulunulması gerekmektedir. Dar mükellefiyete tabi mükelleflerden yıllık beyanname vermeye mecbur olmayanlar, gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan değer artışı kazançlarını, bu kazanç ve iratların iktisap olunduğu tarihten itibaren 15 gün içinde gayrimenkulün bulunduğu yerin vergi dairesine münferit beyanname ile bildirmeye mecburdurlar. 6. Hazır beyan sistemi üzerinden beyannamenin verilmesi. Beyana tabi gelirleri sadece diğer kazanç ve iratlar, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı, kira geliri ile ücret gelirlerini ayrı ayrı veya birlikte elde eden mükellefler, bu gelirlerine ilişkin beyannamelerini başkanlığımız tarafından önceden hazırlanarak mükelleflerin onayına sunduğu kullanımı kolay ve hızlı bir sistem olan hazır beyan sistemi üzerinden verebilirler. Bu sistemden sadece diğer kazanç ve iratlar, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı, kira geliri ile ücret gelirlerini elde eden mükellefler yararlanabilecektir. Diğer kazanç ve iratlar için sistem üzerinden hazırlanan beyanname elektronik ortamda onaylandığı anda, şahıs adına vergi dairesinde mükellefiyet tesisi ve vergi tahakkuku işlemleri otomatik olarak gerçekleştirilmektedir. Hazır beyan sistemine ve detaylı bilgiye Gelir İdaresi Başkanlığı'nın www.gib.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Hazır beyan sistemine. Madde 1. https://hazirbeyan.gib.gov.tr adresinden, kullanıcı kodu ile giriş, e-devlet yöntemi ile giriş veya yabancı kimlik numarası ile giriş. Madde 2. İnteraktif vergi. Madde 3. Dairesinden, İnternet Vergi Dairesinden, 7 gün 24 saat giriş yapılabilir. Yurt dışında yaşayan ve sistem üzerinden beyanname vermek isteyen TC vatandaşları, mavi kartlılar ve yabancı kimlik numarası sahibi yabancılar dış temsilciliklerimizden e-devlet şifresi alabilirler. Ayrıca, beyannamenizi Hazır Beyan mobil uygulaması aracılığıyla da cep telefonunuzdan gönderebilirsiniz. 7. Uygulanacak vergi tarifesi.
Gelir Vergisi Kanunu'na göre, 2022 yılında elde edilen ve yıllık beyanname ile beyan edilen gelir toplamına aşağıda yer alan vergi tarifesi uygulanarak gelir vergisi hesaplanır. Gelir vergisine tabi gelirler. 32.000 TL'ye kadar %15. 70.000 TL'nin 32.000 TL'si için 4.800 Türk Lirası, fazlası %20. 170.000 TL'nin 70.000 TL'si için 12.400 Türk Lirası, ücret gelirlerinde 250.000 TL'nin 70.000 TL'si için 12.400 Türk Lirası, fazlası %27. 880.000 TL'nin 170.000 TL'si için 39.400 Türk Lirası, ücret gelirlerinde 880.000 TL'nin 250.000 TL'si için 61.000 Türk Lirası, fazlası %35. 880.000 TL'den fazlasının 880.000 TL'si için 287.900 Türk Lirası, ücret gelirlerinde 880.000 TL'den fazlasının 880.000 TL'si için 281.500 Türk Lirası, fazlası %40 oranında vergilendirilir. 2023 takvim yılı gelirlerinin vergilendirilmesinde esas alınacak vergi tarifesi, 323 seri Novlu Gelir Vergisi Genel Tebliğ ile belirlenmiştir. 8. yıllık beyannameye dahil edilen kazanç ve iratlardan yapılacak indirimler. Yıllık beyanname ile bildirilecek gelirlere ilişkin indirimler Gelir Vergisi Kanunu'nun 89. maddesi ile diğer kanunlarda belirtilmiştir. Gelir vergisi matrahının tespitinde gelir vergisi beyannamesinde bildirilecek gelirlerden aşağıda belirtilen indirimlerin yapılabilmesi için yıllık beyanname ile bildirilecek bir gelirin bulunması ve yapılacak indirimlerin ilgili mevzuatta belirtilen şartları taşıması gerekmektedir. Diğer kazanç ve iratlardan indirim konusu yapılabilecek bazı hususlar şunlardır. Madde 1. Hayat, şahıs sigorta primleri. Madde 2. Eğitim ve sağlık harcamaları. Madde 3. Beyan edilecek gelirden sınırlı olarak indirilebilecek bağış ve yardımlar ile tamamı indirilebilecek bağış ve yardımlar. Madde 4. Sponsorluk harcamaları. Madde 5. Cumhurbaşkanınca başlatılan yardım kampanyalarına makbuz karşılığı yapılan ayni ve nakdi bağışlar. Madde 6. İktisadi işletmeleri hariç, Türkiye Kızılay Derneği'ne ve Türkiye Madde 7. Yeşilay Cemiyeti'ne makbuz karşılığı yapılan nakdi bağış ve yardımlar. Madde 8. Diğer kanunlara göre tamamı indirilecek bazı bağış ve yardımlar.
Madde 9. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yapılan bağışlar. Madde 10. 278 sayılı Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu kurulması hakkında kanuna göre yapılan bağışlar. Madde 11. 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'na göre yapılan bağışlar. Madde 12. 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'na göre yapılan bağışlar. Madde 13. 2876 sayılı Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu. Madde 14. Kanununa göre yapılan bağış ve yardımlar. Madde 15. 3294 sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu'na göre bağış ve yardımlar. Madde 16. 3388 sayılı Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Madde 17. Kanununa göre yapılan bağış ve yardımlar. Madde 18. 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu'na göre yapılan bağışlar. Madde 19. 4122 sayılı Milli Ağaçlandırma ve Erozyon Kontrolü Seferberlik. Madde 20. Kanununa göre kurulan ormanlarda ağaçlandırma, bakım ve koruma masrafları, 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı. Madde 21. Kanununa göre yapılan bağış ve yardımlar. Madde 22. 6546 sayılı Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı kurulması hakkında kanuna göre yapılan bağış ve yardımlar ile sponsorluk harcamaları. 6569 sayılı Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı kurulması ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanuna göre yapılan bağış ve yardımlar. 7174 sayılı Kapadokya alanı hakkında kanuna göre yapılan bağış ve yardımlar ile sponsorluk harcamaları. 7269 sayılı Umumi Hayata Müessir Afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlara dair kanuna göre yapılan bağış ve yardımlar. Bağış ve yardımın nakden yapılmaması halinde, bağışlanan veya yardımın konusunu teşkil eden mal veya hakkın varsa mukayyet değeri, yoksa vergi usul kanunu hükümlerine göre takdir komisyonunca tespit edilecek değeri esas alınır. 10. Zarar mahsubu. Gelirin toplanmasında gelir kaynaklarının bir kısmından hasıl olan zararlar diğer kaynakların kazanç ve iratlarına mahsup edilmektedir. Yapılan bu mahsup neticesinde kapatılmayan zarar kısmı, 5 yılı geçmemek kaydıyla müteakip yılların gelirinden indirilebilmektedir. Ancak diğer kazanç ve iratlardan doğan zararların, diğer gelir unsurlarından elde edilen kazanç ve iratlardan mahsubu ise mümkün bulunmamaktadır. 11. Verginin ödenme zamanı ve şekli.
2022 yılında elde edilen değer artışı kazançlarına ilişkin olarak verilecek yıllık gelir vergisi beyannameleri üzerinden hesaplanan gelir vergisinin, 2023 yılının Mart ve Temmuz aylarında iki eşit taksit olmak üzere. Madde 1. 1. taksiti, damga vergisi ile birlikte 31 Mart 2023 tarihine kadar. Madde 2. 2. taksiti ise 31 Temmuz 2023 tarihine kadar ödenmesi gerekmektedir. Memleketi terk ve ölüm gibi mükellefiyetin kalkmasını gerektiren durumlar ile münferit beyanname ile bildirilen kazançların vergisi, beyanname verme süreleri içinde ödenmesi gerekmektedir. Ödemeler. Başkanlığımıza ait www.gib.gov.tr internet sitesi, İnteraktif Vergi Dairesi ve GİB mobil uygulaması üzerinden. Anlaşmalı bankaların kredi kartları ile. Anlaşmalı bankaların banka kartları veya banka hesabından. Yabancı ülkede faaliyet gösteren bankaların kredi kartları, banka kartları ve diğer ödeme yöntemleri ile. Anlaşmalı bankaların şubelerinden, alternatif ödeme kanallarından, internet bankacılığı, telefon bankacılığı, mobil bankacılık vb. PTT işyerlerinden, tüm vergi dairelerinden yapılabilmektedir. Kaynak: gib.gov.tr.